Bu hafta KINGSONG S22 ile beraberiz.
İlk defa tek tekerlerde bir custom bahsedeceğiz.
Lamborghini yeşiliyle S22. Hepsinden yedek parçalarımız aktif olarak mevcut. Ober Super Sport Metzeler lastikleriyle S22. Namı değer Cadillac S22 Custom Pro.
Herkese selamlar.
Herkese Dualtron Maçka Store'dan merhabalar.
Önümüzde Custom KINGSONG S22 ve Pro'lar ve Yunus Şenel'le beraberiz.
Evet, sevgili Alper Demirkaya ile bugün çok güzel bir teker videosu yapacağız.
Evet.
Çok güzel makineler var önümüzde. Custom makineler var. Yani custom olayını biliyorsun çok seviyoruz.
Ve renklere bayıldım ya. Evet.
Gerçekten çok keyifli, güzel makineler. Hepsinin hem özelliklerinden bahsedeceğiz, hem custom neler yapıldı, neler yapılabilir onları anlatacağız.
Bu arada biz custom mesela scooterlarda 1,5 yıldır bahsediyoruz. İlk defa tek tekerlerde bir custom bahsedeceğiz.
Kesinlikle. Kesinlikle doğru. Yani scooter'da bu çok yaptığımız bir olaydı ama tekerlerde genelde hani piyasada da çok yapılan bir şey değil.
Evet, evet.
Ama burada tabii hani kozmetiğin dışında hani verimli olabilecek farklı customize'lar da söz konusu.
Evet.
Hepsini anlatacağız.
Evet, evet.
Biliyorsun hani bu elektrikli mobil araçlarda hani yedek parça ve aksesuar olayı çok önem taşıyor.
Kesinlikle.
Çünkü hani aksesuarda biliyorsun hani kullanıcıların isteklerine göre, kullanım şekillerine göre hayatımızı kolaylaştıran unsurlar var burada.
Elbette.
Yedek parça konusunda da tabii olası bir hani kaza veya bir revizasyonda hızlı bir şekilde tedarik sağlamak lazım ki kullanıcımızı mutlu edelim. Bunu zaten scooter'da çok aktif bir şekilde yapıyorduk. Elimizden gelince en hızlı şekilde tedariği sağlayıp parçaları montaj yapıp kullanıcıyla buluşturuyoruz zaten biliyorsun MAÇKA Store olarak.
Aynen. Hı hı.
Ama tek tekerde de InMotion olsun, KINGSONG olsun, Veteran olsun hepsinde hani yedek parçalarımız aktif olarak mevcut.
Evet.
Bunların hani olası bir arızada, olası bir ihtiyaç durumunda en hızlı şekilde tedariği zaten mevcut olmakla birlikte bunların montajlarını yapıp kullanıcılarımıza sunabiliriz. Gelelim hani custom aksesuar kısmına.
Tamam.
O da biliyorsun çok önemli. Hani gerek petler olsun, gerek pedallar olsun, aydınlatmalar olsun veya olası farklı ekipmanlar olsun. Hani bunlarla hani tekerler çok daha farklı bir görünüme kavuşmakla kullanıcıyı da çok daha rahat bir kullanım sağlıyor.
Hı hı. Aynen.
Bunların da hepsi Dualtron Maçka Store'da mevcut. İstersen lafı daha fazla uzatmayalım.
Tamam. Detaylara girelim.
<laughs> Aynen detaylara girelim ve hazırsak başlayalım.
Hadi bakalım.
Evet, bugün kimle beraberiz? Bugün videonun başında söylediğimiz gibi S22'lerimizle beraberiz.
Çeşitli S22'ler, Pro'lar ve hepsi custom, hepsi rengarenk. Çok güzel gözüküyor.
Kesinlikle yani S22, KINGSONG S22 de hani çok sevdiğimiz modellerden bir tanesi.
Evet, evet.
Bizim hani diğer sattığımız işte InMotion olsun, Veteran olsun diğer markaların yanında. Ama S22 biliyorsun hani KINGSONG hani farklı modellerle piyasaya girmişti ama özellikle hani S22 ile çok başka bir yeni bir boyuta geçti.
Hı. Yeni bir boyuta geçti.
Hem görsel olarak hem teknik özellik anlamında.
Kesinlikle onu diyecektim. Hem tasarım, hem görsel, hem teknik özellikler, menzil, süspansiyon gibi konularda bu Kingsong'da bir devrim oldu.
Kesinlikle ve gerçekten de hani kullanıcı tarafından da çok beğenildiğini tahmin ediyoruz. Hani genel olarak hani S22, S22 Pro bunlarla ilgili çok özet bir bilgi verelim ve ondan sonra buradaki güzel ailemizi tanıtmaya başlayalım.
Evet, evet. Evet, evet.
KINGSONG S22 biliyorsun ilk olarak S22 olarak çıktı. Pro daha sonra çıktı. S22 3300 Watt bir makine. Gerçekten hani başarılı bir makine. Hani aşağı yukarı bunların fabrika verileri biliyorsun işte 150-200 km arası menziller, 70 kilometreye yakınında hız vardı. Tabii ki bunlar genel kullanımda hız sabit kalmakla birlikte menzil biraz daha aşağıya doğru çekilebilmekte.
Evet. Hızı limitlemişler. 70'in üzerine çıkmıyor. Normalde motoru kuvvetli.
Evet.
Limitlemese çıkar yani.
Aynen, hani bir de o var. Tam performans kullanılmıyor aslında söylediğin gibi.
Evet, evet.
Onun dışında hani gerçekten hani üzerindeki petleriyle birlikte geliyor.
Evet.
Ve bu petleri hani istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Yukarıya aşağı, ileri geri şeklinde. Hani makinenin görseli gerçekten çok başarılı.
Evet.
Onun dışında uygulaması da çok başarılı.
Evet, evet.
Hani uygulamadan da biraz çok özet bahsedeyim. Mesela birçok modelde olmayan uygulamada mesela bataryayı istediğin oranda şarj edebiliyorsun. Bu tip özellikler var.
Hı.
Yani diyorsun ki işte %80'e kadar şarj et, sonra kes.
Hı.
Bu tip kullanım kolaylıkları var. Bunlar gerçekten hani güzel ayrıntılar diyebiliriz. Amortisör yapısına geldiğimiz zaman mesela şuradaki amortisörlerden gösterelim. Arkada hani ayarlanabilir bir amortisör var. Hani amortisörün sertliğiyle birlikte buradan da sönümlemesini de ayarlayabiliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hani burada çok detay bir ayara girdiğimiz için amortisör çok gerçekten başarılı. Ama tabii şimdi S22 ve S22 Pro'da nasıl farklar vardı? S22 Pro niye çıktı? Ondan biraz bahsedelim. S22 Pro'nun birinci farkı motor gücü. S22'de 3300 Watt motor vardı, 22 Pro'da ise 4000 Watt motora çıktık.
Evet.
Ama bir diğer en önemli farklarından bir tanesi de süspansiyon sistemindeki slider'lar dediğimiz bölümler.
Hı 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 hı.
Bu S22'lerde normalde daha hani şöyle anlatayım, amortisörün kayması biraz daha yavaş veyahut zor bir yukarı aşağı inme eğilimi vardı. Ama S22 Pro'larda, şimdi bununla ilgili bir görsel de göstereceğim.
Hı hı.
Amortisörlerin çevresine konulan slider'larla, yani rulman yapılarıyla birlikte buradaki amortisörün yukarı aşağı inme durumu, eğilimi çok hızlandı ve rahatladı.
Hı hı hı.
Dolayısıyla amortisör yapısı çok daha güçlü oldu.
Bunu da KINGSONG bir set olarak piyasaya sundu. 22 Pro'lar çıktıktan sonra S22'lere de bu düzen uygulanabiliyor oldu.
Evet. Birçok işte yaptı ve buradakiler de yapılmışlar halinde şu anda.
Kesinlikle ondan da bahsedeceğim. S22'lerde motor gücü haricinde bu süspansiyon konusuyla alakalı S22 Pro olarak upgrade olabiliyor kitlerle birlikte.
Evet.
Şimdi buradaki istersen tekerlerimizden çok özetle bahsedelim.
Evet.
Önce mesela şu ortadaki güzel tekerimizle başlayalım.
Evet.
Orijinal renginde gördüğün gibi Kingsong'un kırmızılı siyahlı.
Doğru.
Bu şekilde pedallarımızda da ufak upgrade'ler oldu. Gerçekten pedallar çok başarılı.
Evet, evet.
Ayağı çok güzel bir şekilde tutuyor ve kullanım kolaylığı sağlıyor diyebilirim.
Petek pedallar çivili gayet güzel.
Burada mesela en büyük customize'larımızdan bir tanesi lastik.
Evet, evet.
Gördüğün gibi gerçekten bir aynen Metzeler bir lastiğimiz var, asfalt lastiğimiz var.
Bir asfalt lastiği var. Evet.
Hem biraz daha kalın. Gidişi tabii ki kesinlikle çok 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 değiştiriyor diyebilirim. Şu şekilde de istersen bir açılım da yapalım.
Bu lastiğin en büyük artısı virajlarda daha fazla yatmanı sağlıyor.
Tabii tabii ve hani özellikle hani uzun yollarda böyle hani basıp gittiğin zaman çok daha farklı bir yol tutuşu sağlıyor.
Evet. Evet.
Gerçekten çok başarılı bir upgrade'lerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi istersen diğer özel makinelerimize geçelim.
Evet. Tamam. Bordo'ya mı geçiyoruz?
<laughs> Burada ne var?
Buna mı geçtik?
Çok süper bir Lamborghini yeşilimiz var. Bir tane de Lamborghini görseli atarsın sen şöyle.
Tamam, tamam atayım.
Yani bunda da şöyle bir açalım istersen.
Çok sevimli renkler yani.
Ya bu mükemmel bir renk. Gerçekten hani gelen kullanıcılarımız çok beğeniyorlar. Hani şu şekilde de ben gösterdiğimde ışık ayarları da bu şekilde yapılabiliyor gördüğün gibi. Hani ışıkların mesela burada şöyle bir şey var. Işıkların hem burada seviyeleri ayarlanabiliyor, hem de şurada ışık açıları da ayarlanabiliyor. Bak gördüğün gibi.
İşte önemli bir konu.
Mesela bunlar çok önemli. Dolayısıyla sen bunu aşağı insin, yukarı çıksın gibi bu ışık açılarını ayarlayabiliyoruz.
Evet.
Işığın şiddetini de buradan ayarlayabiliyoruz veya kapatabiliyoruz diyebiliriz.
Evet.
Dolayısıyla gerçekten çok başarılı olduğunu söyleyebilirim.
Güzel bir konu.
Burada mükemmel bir rengimiz var. Dediğim gibi hani Lamborghini yeşili diyebiliriz buna.
Evet.
Gerçekten çok başarılı ve bu boyalarımız nasıl yapıldı? Bu boyalarımız alelade boyalar değil. Araba boyasından bile, hatta bazı arabaların boyalarından bile çok daha kaliteli.
Çok kaliteli.
Üzerlerine daha önce 4 kat astar vurularak, 4 kat farklı boya yapılarak yapıldı. İnce ince bu parçalar sökülüp boyanıp tekrardan montajları yapıldı.
Hı hı.
Gerçekten ufak tefek de dokunuşlarımız var burada stickerlama şeklinde. Onlar da gerçekten çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde de istersen bir de bu bölüme bakalım.
Evet. Şurada jant üzerine de var.
Ya jantımızın üzerinde bu kısımlarda, şuradaki ayaklık kısmında gerçekten Special Edition olarak <laughs> aynen bunu listemize ekledik diyebilirim.
Jant kapı. Çok güzel. Şıklığı tamamlamış bayağı. Evet.
Evet, şimdi gelelim. Kime gelelim? Krala gelelim. <laughs>
Bordo S22 Pro Custom.
Ya bunu ben sana şöyle söyleyeyim. Bunu görenler ne diyor biliyor musun abi?
Cadillac gibi olmuş diyorlar.
Değil mi?
Gerçekten bir Cadillac rengi var zaten üzerinde gördüğün gibi.
Böyle bir renk ben hiç görmedim tekerlerde. Çok başarılı.
Ya renk mükemmel, detaylar mükemmel. Bu zaten bir S22 Pro hali hazırda.
Evet.
Gerçekten bunun boyası çok çok özel bir boya. Çok uğraşılarak yapılmış bir boya. Onun dışında burada gördüğün gibi mesela farların kaplamaları da aynı şekilde boyandı. Piyano black şeklinde. Çok ince bir detay var burada. Ön kısımlarda burada ek aydınlatmalarımız var.
Evet.
Göreceğin üzere. Bir diğer konuya geldiğimizde şöyle geliyoruz. Arka tarafa geçtiğimizde de buradaki çok özel stickerlamalarımız var. Onun dışında arkada çok şu şekilde yanıp sönen güçlü bir ışığımız var. Yine pilli bir versiyon. Gerçekten o anlamda geceleri çok büyük bir verim sağlıyor diyebilirim. Bu arada buradaki gördüğümüz orijinal arka stop da zaten giderken kırmızıya dönüyor. Fren yaptığında da ekstra bir aydınlatma sağlıyor diyebiliriz.
Evet.
Burada yine yanlarda da çok güzel bir arı modellerimiz var.
Evet.
<laughs> Gerçekten kesinlikle.
Hız yapan bir arı.
Bu şekilde yukarı çektiğimizde de burada bir gördüğün üzere yürüteçimiz, taşıma kolumuz var.
Taşıma kolu.
Bundan da ileriye geriye bir şekilde rahat bir şekilde götürebiliyoruz diyebilirim.
Evet. Ben.
Evet, yani çok özetle bu 3 çok güzel custom modelimizi tanıtmış olduk. Bu modelleri görmek isteyenler her zaman Dualtron Maçka Store'a gelebilirler. Satın almak isteyenlerle ilgili de daha detaylı olarak makinelerin özelliklerini anlatabiliriz.
Tabii.
Seve seve satın alıp kullanabilirler. Ama KINGSONG S22 ve S22 Pro'lar hani gerçekten çok fiyat performansla başarılı ürünler. Ama bu customized'lar çok özel. Eğer siz de hani bir farkındalık yaratmak istiyorsanız, farklı olmak istiyorsanız o zaman mutlaka Dualtron Maçka Store'u ziyaret edin ve bu özel S22'leri yakından görün diye öneriyorum. Yani eğer istersen hani bugün hava çok çok güzel.
Çok güzel. Özellikle bugün
Yine çok yağmur ama bugün gerçekten güzel, çok şükür ki.
güneşli ve rüzgarsız.
Aynen, istersen tek tekerlerimizi atlayalım. Bakalım o piti piti yapacağım. Bir tanesini seçeceğiz. Hangisiyle çıkacağız?
Çok seçenek var.
<laughs> Ben Cadillac'la çıkmak istiyorum.
<laughs>
O zaman evet, ben Cadillac'ımı alayım.
İyi fikir, evet.
Sen de Sherman S'ini al.
Sherman S'imi atlayayım.
Ondan sonra bir dışarı çıkalım. Biraz bir sürüş yapalım. Bir de sürüş pozisyonlarını görelim. Gerçi daha önceki videolardan, shortlardan da gören kullanıcılarımız vardır mutlaka.
Evet.
Ama şöyle yakın bir iki çekim yapalım. Şu güzel havanın tadını çıkaralım.
Havayı değerlendirelim.
Şimdilik Dualtron Maçka Store'dan, bu haftalık Dualtron Maçka Store'dan bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Evet. Custom tekerlerimizi atladık. Yola koyulduk.
Evet.
<laughs>
Sen Bordo'yu tercih edeceğim demiştin en son.
Evet ya. En son dedim ki bir spor kullanayım.
Bir değişik.
Lamborghini'yi aldım.
Lamborghini S22 Custom.
Aynen öyle. Ya bu renk çok ilgi çekiyor. Gerçekten çok beğeniyorum.
Evet.
Dönen bir daha bakıyor, bir daha bakıyor, öyle söyleyeyim sana.